Merhabalar dostlar, Miramar'da tanımadığım bir ekiple çok güzel bir oyun oynadık. Hadi izleyelim. Bu ilk adamım, sağdan soldan ses geldi ve karşıma çıktı en sonunda. Diğerinde de bayağı bir kovaladık da en sonunda takla attı, indi, biz de vurduk, gerekeni yaptık. Ve ardından kargaşalı bölümler başladı. Önce evin içindekini indirdik. Ardından dağdaki arkadaşının peşine düştük. Haritada da görüyorsanız her taraf adam dolu. Hepsi buraya birikmiş. <laughs> Sonra arka arkaya buradakileri indirmeye çalıştım. Birini indirdim de diğerini sonradan fark ettik. Burada şerefsiz beni sırtımdan vurdu arkadan, hiç fark etmedim. Neyse ki yanındaki arkadaşım tam dibimdeydi, beni iyileştirdi, kaldırdı, sonra çatışmaya devam ettik. Bu iki tavşan da oradan bizi vurabileceklerini zannettiler ama hüsran uğradılar. Sonra bayılttım adamları, öldürmeye gittim, ne olur ne olmaz diye. Abi PUBG'yi Call of Duty gibi içinden oynayacaksınız. 10 numara zevkli. Diğer türlü pek hoşuma gitmiyor artık. Burada ikisini bayılttım ama ha ha. MP5'e devam etseydim bitirirdim ama neyse ki arkadaki kardeşim yetişti bana ve beni kurtardı. Sonra ben tek başıma kaldım. Tabii tek kalınca bir panik yaptım. Adamlar bizi vurdu, öldürdü. 8 adamla oyunu kapattık. Miramar güzeldi.